Arkadaşlar hepinize merhaba. Maalesef geçen hafta video yayınlayamadım. Biraz yoğunluğum vardı ve bu sebeple maalesef bir haftayı ilk defa çok uzun süredir videosuz atlamış olduk. Hep söylüyorum haftada bir video en azından yayınlamaya çalışıyorum diye ama bazen olmuyor maalesef. Maalesef video çekmek özellikle hafta içi günlerde zor oluyor. Arkadan sürekli telefon geliyor ve kesmek zorunda kalıyorum. Şu anda da geliyor mesela. Açacağım yine mecbur. Yolun çoğunu bitirdim arkadaşlar. Güya bu yol üzerindeyken size bir iki konu hakkında bilgi verecektim. Şimdi birincisi aslında belki çoğunuzun merakla beklediği ama bu haberi aldığımda üzüleceği bir durum oluştu. Bu ne? Arkadaşlar Model X'i sattım. Model X'i sattım da değil aslında. E, kuzenimle takas ettik. O Model X bakıyordu. Bakıyormuş. Böyle bir gün içinde gerçekleşen bir olay oldu. Geldi, akşam baktı arabasını, abi sen arabama bak dedi. Dedim bakacak bir şey yok. Neyine bakayım? Ama sağ olsun ben baktım sen de bak arabaya dedi. Geldi Model Y performansı bana verdi. Model X'i aldı gitti. Şimdi böyle bir takas işlemi yapmış olduk. E, tabii ben Model Y performansı satıyorum. Bunu ilanlara da koydum. Araba zaten sıfır. Yani hani kondisyon olarak sıfır kondisyonda, dışı P P F kaplamalı falan. Ben ne yaptım peki bu arada? Ben çok arada kaldım. Ben ne yaptım, ne yapacağım, ne alacağım falan derken önce birkaç gün Model Y'yi bindim. Tabii bu arada güzergahım hep böyle ufacık ufacık şehir içi şeyler oldu ve video çekmem mümkün olmadı bu sebeple. Ama ben bir türlü ne alacağıma karar veremedim. Özetle Model X'in batarya değişim konusu biraz askıya kaldırıldı. Ama ne yaptık? Size bir türlü videosunu çekemediğim arkadaşımın bir Model S'i var arkadaşlar. Yine o da yetmiş beşlik bataryaya sahip. O yüz bin kilometreyi devirdi. Yaklaşık o da yirmi bin kilometreden beri kullanıyor. yüz bin kilometreyi devirdi. Ama arabası Tesla Türkiye tarafından, servisi tarafından çok iyi bilinen bir araba. Arabanın değişmediği hiçbir yeri kalmadı. Her şeyini servisten sıfır getirtti. Hiçbir ihtiyaç olmamasına rağmen her şeyini yeniledi. Çünkü arabasını çok seviyor. Yani hani direksiyonun üzerinde küçücük bir çizik vardı. Airbag ile birlikte direksiyonu değiştirdi. Yani böyle bir adam. Kapılar, döşemeler, kapı döşemeleri, ondan sonra bagaj bakalitleri, bagaj plastikleri, aklınıza ne geliyorsa her şeyi sıfır yaptı. Ve neticede dedi ki ya senin dedi Model X'i götüremiyorsak benim Model S'i götürelim dedi. Yani programımız bu şekilde devam ediyor. Model X'ten S'e geçmiş olduk sadece. Bataryasının değişeceği araba anlamında. Şimdi onunla ilgili bazı şeyler var. Ben onlarla ilgili bir iki şey yine söyleyeyim. İnsanlar videoları izlemiyorlar. Beni gerçekten çok üzüyor. Videoyu izlemeden böyle hakarete varacak kadar hadsiz seviyelerde soru sorma metotları gelişti arkadaşlar. Yani ben sanki onların bir çalışanıyım. Onlara cevap vermek mecburiyetindeyim. Ya da ben videoda anlattığım bir şeyi mesajda ayrıca yazmak zorundaymışım gibi bir tavırla benden bilgi isteyenler oluyor. Diyorum ki videonun içinde var. Ben diyor videoyu izleyemem, bana cevap ver diyor. Yani şimdi bu, bu tavırla karşılaştığım zaman gerçekten ne içerik üretmek içimden geliyor, ne video çekmek içimden geliyor. Yani böyle tabii yapabileceğim tek şey de ne? Kanaldan engelliyorum. Bir daha ne videolarımı görüyorlar ne bana yorum yazabiliyorlar.
Ama maalesef böyle bir nesille karşı karşıyayız. Bilmiyorum nedir bu. Yani adam hani bir emek etmeyecek. Oturduğu yerde izleyeceği videoyu bile izlemeyip e, videoda var diyorum, buna rağmen bana ben şimdi videonu mu izleyeceğim, bana cevap versen diyor. Yani böyle bir e, üslup sahibi insanlara da buradan hitap etmeye çalışıyormuşum. Bunu anlıyorum. Çok saygıdeğer bir sürü izleyicime e, tenzih ediyorum. Onlarla alakası yok bunun ama yani gerçekten bazıları bütün hevesimi kaçırıyorlar. Neyse, birazcık da içimi dökmüş oldum. Şimdi Model S'in aynı işlemi gerçekleşecek. O da yine vidaları sökülecek. Aynı vida yerlerinden takılacak şeklinde arkadaşlar. Hani plug and play ya da direkt O E M dediğimiz şeyler var ya, bu arabanın zaten orijinal vida yerlerine takılan, orijinal kablolarıyla yapılan bir işlem. Şimdi bazıları şunu soruyor. Diyor ki bu arabanın ağırlığı değişiyor. Süspansiyonu veya freni bundan etkilenir mi? Şimdi bunu araştırdım. Model yüz, Model S'in yüz D'si ile Model S'in yetmiş beş D'si arasında ağırlık sebebiyle süspansiyonda bir değişiklik yok. Aynı Airmatic süspansiyonuna sahipler. Dolayısıyla bununla ilgili bir benim yapmam gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aynı şekilde frenleri de aynı. P yüz D olsaydı, performans modeli olsaydı bunun bir şeyi gerekecekti, evet. Belki fren güçlendirmesi yapmamız gerekecekti. Ama bu arabada sadece pilin orijinal vida yerleriyle değiştirilmesi sebebiyle ve daha zaten o, o üst seviyedeki pile, üst kapasiteli pile sahip olan araçta aynı süspansiyon ve aynı fren sistemi kullanıldığı için bir şey yapmam gerektiğini düşünmüyorum. Şimdi geleyim bugünkü videomun ikinci kısmına. Bugün arkadaşlar Türkiye'de karşılaşamayacağımız bir arabanın içindeyim. Bu arabadan bildiğim kadarıyla Türkiye'ye dört tane gelmiş. Bir tanesi de pert olmuş. Öyle duydum. Dolayısıyla şu an Türkiye yollarında hareket halinde olan üç tane araç var bu arabadan. Biri bu. Bir diğerinin sahibini de tanıyorum. Kendisi Antalya'da yaşıyor. Aradan videolarımı izliyor Mehmet Ali Bey. Ondan sonra onunla paylaşımlar da yapıyoruz. Birbirimizi bilgilendiriyoruz falan. Şimdi yine bu arabayı ben görünce ona da attım. O da tabii şaşırdı. Bu araba arkadaşlar şöyle göstereyim. Model S yine. Yine evet. iki bin yirmi model olduğu için Raven arkadaşlar. Yani bu ismi çok uzun. Performance Ludicrous diye geçiyor. Hatta işte bir otopilota alalım diyeceğim ama yaya geçidine denk geldik. Yaya geçidinde almıyor otopilota. Şöyle zaten görmüştünüz ufaktan içini. Beyaz koltukları var. Dışı daha önce çektiğim Model S ile aynı füme. Ama bu araba tabii performans modeli olduğu için bazı ekstra şeyleri var. İşte benim daha önceki Model S'imde olmayan şu karbon trimler var. Şu çıtalar koyu mat gri falan. İşte hatta şöyle şuradan da göstereyim. Model işte performans, Ludicrous mod, F S D'si var falan. Yani bayağı güzel. Ama bu arabanın esas göstermek istediğim yeri arkadaşlar şu. Şimdi Benim eski takipçilerimin aşina olacağı bir ekran bu. Niye? Ben bir tane Model X çekmiştim arkadaşlar. iki bin on dokuz model. O iki bin on dokuz model Model X de yine aynı bu adaptif süspansiyon sistemine sahipti. Şimdi burada Airmatic'i zaten biliyorsunuz. İşte yükseklik ayarı. Ama bunda bakın adaptif süspansiyon sönümleme özellikleri var. İşte konfor, otomatik, spor, gelişmiş. Gelişmiş de tam bir Mercedes S-Class konforuna geçiyor arkadaşlar. Yani gerçekten acayip konforlu bir hale geliyor. Şimdi tabii gücü zaten bu yedi yüz doksan beygir yanlış bilmiyorsam yedi yüz altmış iki idi eskilere. iki bin yirmide birazcık o da değişmiş. yedi yüz doksan beygir olmuş. Dolayısıyla hani güç olarak zaten söylenecek pek bir şey yok. iki nokta dört saniyede yüze çıkıyor. Bir diğer özelliği bir önceki modellerinden, yani P yüz D dediğimiz arabanın üstüne gelen araba bu. Ara bir model. P yüz D'lerde ön motor yine arka motorun işte küçüğüydü. Bir sistem farkı yoktu. Ama bu arabada ön motor Model Y'lerdeki e, sabit mıknatıslı sistem yanlış hatırlamıyorsam ona geçti. Ve bununla birlikte ne oluyor? Araba hold modu, yani ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman tam durma pozisyonuna kadar durabiliyor. Normalde işte Model S'lerde, yani iki bin on dokuz ve öncesi Model S'lerde kullanılan, şu an piyasadaki daha çok olan abimde de var biliyorsunuz, çekmiştim onu. O arabalarda şu yok, yani ayağınızı gazdan çektiniz, araba birle de ikile de olsa hani creep diye bir mod var, belki eskiden beri kullananlar varsa biliyordur. O araba emekler, emekleme modu. Durmaz, ancak otopilottaysa falan durur. Yoksa kendi kendine sadece ayağınızı gazdan çektiniz diye düz yolda durmaz. Ama bu araba hold modu var. Hold modunda bu arabayı durdurabiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim şuradan. Bakın şurada şu an kapalı tabii, arabayı sürdüğüm için tut diyor. Bakın ilerleme dediğimiz o emekleme sanıyorum Model Y'de adı bir ara öyleydi, hala öyle mi bilmiyorum. Özetle bu ön motoru da farklı olması sebebiyle, daha yeni bir motor tipi olması sebebiyle arabanın sürüş konforu şehir içinde yeni nesil arabalar gibi çok daha güzel. Yani o hele ki tek pedala alışan insanlar kolay kolay tek pedalı bırakamıyor zaten. Bazılarına zor geliyor falan ama tek pedal gerçekten kullanım rahatlığı olan, hele ki İstanbul gibi bir şehirde bir kullanım stili olduğu için bu arabada bunun olması çok güzel bir konfor sağlıyor. Şimdi bir diğer özelliğini, yani bu arabanın şimdi tabii bulunduğum yerler birazcık hem trafiğin yoğun olduğu yerler olduğu için çok performansı ile ilgili bir şey deneyebileceğimi sanmıyorum ama bir diğer özelliği ise arkadaşlar ön motorunun farklı olması sebebiyle daha tüketiminin düşük olması arkadaşlar. Bakın şuradan gösterebilecek miyim? Görüyor musunuz sağ üstteki ve ortadaki tüketimlerimi? Yani şarjdan itibaren tüketimim yüz altmış iki, şu anki tüketimim yüz yirmi dokuz, yani on iki nokta dokuz, hani B M W Mercedes kullananlar falan varsa. Yani arkadaşlar bunun Dediğim gibi tüketiminin de iyi olmasıyla şuna baktım. E V database'i kullananlar vardır aranızda. Acayip bir orta hava, ılıman havadaki şehir içi menzili var. yedi yüz elli kilometre yazmışlar. Tabii bunu bilmiyorum, böyle bir menzil sağlar mı, ulaşılır mı? Ama şu tüketim verileriyle sağlaması da çok mümkün gözüküyor. Bu arabanın bir diğer enteresan yanı, hani piyasadaki üç tane araba varmış diye bahsettim ya. Bir diğer enteresan yanıysa araba altı bin kilometrede arkadaşlar. İçindeki hem bu konfor hem bu performans hem modelinin yüksek olup, yani tabii beş yaşında yüksek derken Model S'lere göre yüksek. Hem modelinin yüksek olup hem de kilometresinin az olması tabii bu arabayı benzersiz kılıyor. Şimdi bir üçüncü konuma geçiyorum. Bu arabayı da atlayalım. Talep gelirse eğer arabayı tekrar talep eder. Biraz daha uzun video çekmeye çalışırız. Ama genellikle bu arabalar S ve X çok talep gören arabalar değil videolar olarak. Çünkü insanlar daha çok alabileceği, burada ulaşabileceği, maddi olarak söylemiyorum, e, arabaları görmek istiyorlar. Togg T on F. T on F konusunda çok kararsız kaldım. Arabayı aslında çok beğendim ama arabanın fastback yapısı sebebiyle arka oturuş alanında baş mesafesini ben inip binerken rahat bulmadım. Aynı şeyi Mercedes C L S'de yaşamıştım. Sonra da E Q S'te yaşamıştım. Hatta E Q S değil de E Q E'de yaşamıştım. E Q S'in biraz daha arka tavan biraz daha yüksek geliyor. E Q E'de yaşamıştım. Hatırlarsınız belki altı ay sonra çalıştırdığımız bir tane şey vardı. E Q E vardı üç yüz elli. O da YouTube videolarımdan yine bulup izleyebilirsiniz. Onun mesela arkasına inip binerken kafamı şöyle eğmek durumunda kalıyordum. Yine bunu Togg T on F'te de yaşadım. Bununla birlikte hep söyledim. T on F'in içini falan çok beğendim. Sürüşünü, gidiş anlamında çok beğendim ama süspansiyonunun da sert oluşu, ben hep T on X gibi bir şey bekledim. O sebeple böyle bir arada kaldım. Hala aradayım. Yani böyle hani yüzde elli bir tarafına dönsem hemen alacağım ama tam böyle yüzde elli elli kaldım ortada. Bir türlü o kararı veremedim. Şimdi şunu da gördüm. Son yedi gün diyorlar. İşte kredi kampanyaları ile ilgili bir şey vardı yürürlükte. O da herhalde iptal mi oluyor bilmiyorum. Dolayısıyla böyle üç dört gün daha kafamı karıştıracak bir şey. O ortada duruyor. Neyle karıştırıyor kafamı? İki tane şeyle. Aslında Ioniq beş konusunda karar kılmıştım. Ioniq beşi yüzde elli bir, T on F'i de yüzde kırk dokuz olarak görüp karar kılmıştım aslında. Fiyat aldım, bayiden görüştüm, arabada buldum, renkte buldum. Her şey vardı ama bu arada bu bahsettiğim az önce Model Y performans takası gerçekleşti. Model Y performansı aldıktan sonra arkadaşlar şunu gördüm. Yani Tesla'nın o ekosistemine o kadar alışmışız ki. Yani direkt arabaya bindim. Yani hiç tanımadığım bir araba, hiç daha önce görmediğim bir araba. Cep telefonumla bindiğim an bütün geçmiş özelliklerimin hepsi o arabaya geçti. Tekrar bunu görünce ve bu arada işte şoför arkadaş işte bir yerlere götürdü, getirdi, arabanın takip edilebilmesi, işte konumunu, şarjını görebilmek falan, bunların hepsi gerçekten farklı bir şey. Yani Hyundai'de evet bir N-Drive mı bir uygulaması varmış herhalde. O da aktif hale gelecekmiş yakın zamanda, öyle söylendi. Ama böyle bir arada kaldım. O projem hala beş altı gün daha belli ki havada kalacak.
T on F'i çok beğendim. Menzili eminim ki çok çok iyi. Yani izliyorum videoları çünkü alan insanlar çekiyorlar. Engin Hoca çekti vesaire. Hatta Engin Hoca ile şöyle bir proje de yapabiliriz. Eğer izleriz diyorsanız arkadaşlar, yani bunu da bir şekilde belirtin. Ya yorumlara yazın ya bir, bir şey yapın. Bu arabayla, Model S Raven'la, yani hani diyoruz ya bu araba şu kadar menzil, şu kadar güç, şu kadar şey bilmem ne, Tesla bu işin işte en ilerisi falan diyoruz ya. Bu arabayla Engin Hoca'yı, T on F'i alıp bir Bolu yapabiliriz. Yani iki araba aynı yolda peş peşe arabaların tüketimlerini de deneyebiliriz. Ha, bu neyi gösterir bize? Bu az önce bahsettiğim işte teknolojinin bu kadar hızlı geliştiği bir dönemde beş yıl önce üretilen bu Model S'in daha yepyeni sıfır fabrikadan çıkmış son teknoloji ürünlerle donatılmış TOGG karşısında nasıl bir menzil sunacağı, şehirler arası yollar zaten herkesin daha çok merak ettiği, yani şehir içinde kimse şey sorun etmiyor. iki yüz kilometre gitmiş de, iki yüz elli kilometre gitmiş de, yüz elli kilometre gitmiş, zaten bir şekilde her A V M'de şarj istasyonu var. Bir şekilde şarj ediliyor. Ama insanlar işte otoyola çıkınca farklı bir moda geçtikleri için, hiç durmadan beş yüz kilometre gideceğim falan moduna girdikleri için bunu deneyimleyebiliriz. Yani bu bize bu anlamda bir fayda sağlayabilir. İzleriz diyorsanız, yoksa Bolu'ya kadar yorulmayalım arkadaşlar. Eğer izleriz diyorsanız Engin Hoca ile randevulaşıp bu araba ve T on F bir menzil testine otoyola çıkabiliriz. Bunu da belirtin lütfen. Bununla birlikte başkaca söyleyeceğim bir şey sanıyorum kalmadı. Aklınızdakileri Instagram hesabımdan soranlara daha çabuk dönebiliyorum. O çünkü benim elimde, yani telefonuma direkt uygulamadan mesaj düştüğü için orada cevap vermediğim insan yok gibi arkadaşlar. Oradan da o Instagram hesabımdan da takip edip oradan özellikle sormak istediğiniz spesifik şeyler varsa YouTube videolarının altında yorumlarda kaynamasın. Oralara tabii ki YouTube'da yorumlarınızı yazın ama hani özel e, soracağınız şeyleri Instagram'daki e, iletişim şeyinden yaparsanız mesaj bölümünden orada cevap veririm inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen bu videodan da faydalanacağını düşündüğünüz birisi varsa yönlendirin. Bu kanalın izlenmesini en çok arttıran şeylerden birisi videonun yönlendirilmesi. WhatsApp'tan, işte Telegram'dan ne kullanıyorsanız oralardan yönlendirildiği zaman video daha çok etkileşim alıyor. Daha çok kişiye ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.